Dinleyelim bakalım Sayın Dünya Lideri ne diyor?
Ekonomisini belediye başkanlarının düzeltme şansı var mı? Belediye başkanlarının Türkiye'nin ekonomisine yön verme imkanı var mı? Ya şu anda belediyelerin çoğu batık ya. Bitik. Personelinin maaşını ödeyemiyor. Sanki yerel seçimler bitecek. Bunlar sanki Türkiye'nin ekonomisini düzeltecek.
Belediyeler düzeltmez ki ekonomiyi. Sen düzelteceksin abi. Sen ya, değil mi? Değil mi Sayın Erdoğan? Siz düzelteceksiniz ya. Bakın şimdi geliyor. Esas <laughs> bomba itiraf şimdi geliyor.
Ya yalan söylemeyin bu millete. Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben.
Bitti abi, bu kadar ya. Bu kadar arkadaşlar ya. Türkiye'nin ekonominin sorumlusu kimmiş? Ne Berat Albayrak, ne Nebati, ne Mehmet Şimşek, ne de başka kimse değil arkadaşlar. İşte itiraf bu ya. Türkiye'nin ekonominin sorumlusu Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Eğer milli paramız Türk lirası değer kaybettiyse, bütün yabancı paralar karşısında değersizleşiyorsa ve biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları fakirleşiyorsak ve bu ülkenin emekçisi, işçisi, memuru, kadını, öğrencisi, erkeği, kadını fakirleşiyorsa bunun bir numaralı sorumlusu, bir numaralı müsebbibi Sayın Erdoğan. Erdoğan arkadaşlar ya. İnanmıyorsanız bakın. Bakın bulabilecek miyim bir saniye? He, şurada YouTube'da. Şu.
Eğer 8 yıl öncesi asgari ücretle aldığın yumurtadan, aldığın sütten, aldığın peynirden, aldığın ekmekten bugün daha az alıyorsan bize oy verme.
Bak. Bu kadar ya, bu kadar. Bakın ne diyor Sayın Erdoğan? Bize oy verme diyor ya. Bu kadar basit arkadaşlar ya. Bu kadar basit ya. Bak.